Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz ama bakın yollar kapalı, trafik. Bilmiyorum neden. Biz de artık yanlış yönden gitmek zorunda kaldık. Aslında buradan böyle yanlış yön gitmek yasak ama işte mecburen. Evimize geldik arkadaşlar. Bu arada gelirken bayağı yürüyüş yaptık. Sakine yenge bize yemek de yedirdi ama bizim Firozemiz yemek yemedi. Bende de işte mercimek yemeği vardı. Ben de dedim ne yiyeceksin? Omlet yap anne, omlet yiyeceğim dedi. Böyle soğan domates doğradım içine. Çok güzel bir omlet yaptım. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Merhaba. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ansızın hastalanmıştım, rahatsızlanmıştım. Ama bugün daha da iyiyim çok şükür. Dün zaten ansızın hastalandım. Dün de gün içerisinde iyiydim. Akşam biraz böyle rahatsızlandım. Ama dediğim gibi ilaçlarımı falan içtikten sonra kendime geldim. Şimdi kahvaltı falan yaptık. İşte hazırlandık. Cuma namazı falan kılındı.
Günaydın.
Günaydın.
O ben olamam. Hangi günaydın?
Ne? Ah günaydın diyorum.
Sen boşu boşuna günaydın, günaydın diyor.
Evet ya doğru.
İnsanlar böyle düşünüyor. Siz kalkıp
Alıştım artık ya o yüzden.
alışma, alışma.
Sen ne alıyorsun şimdi çantadan?
Ben gözlerim.
Şimdi arkadaşlar bizim konsoloslukla bir işimiz var. O yüzden hazırlandık. Oraya gidiyoruz. Muhammed Emre bizimle beraber. Kızları hazırladım.
Bak bak bırak.
Onlar kursa gidecekler.
Haydi gidiyoruz.
Rabia yenge onları bırakacak. O zaman haydi bakalım yola çıkalım.
Haydi bismillah. Haydi.
Arkadaşlar şimdi yoldayız. Ama yol kapalı çünkü protesto yapılıyor. Neden protesto yapılıyor diye sorarsanız kaç gündür arkadaşlar Hindistan'da seni seviyoruz, bizim Nebimiz Muhammed'imiz diye bir sürü şeyler paylaşılıyor. Ve böyle sokağa çıkıp diyenleri de tutukluyorlar. Hapishaneye atıyorlar. O yüzden burada da protestolar yapılıyor. Özellikle de TikTok'ta özellikle arkadaşlar çok viral oldu. Labbayk ya Resulallah, labbayk. Labbayk ya Resulallah. İşte bu yüzden insanlar sokağa döküldü. Bak, bak görüyorsunuz mu? İnsanlar sokağa döküldü. Bize diyorlar ki seni seviyoruz Muhammed'im demeyin.
Lan siz kimsiniz de siz bize öyle bir şey diyorsunuz? Hadsizlere bak sen.
Soğuk army.
Evet arkadaşlar, hallettik işimizi. Konsolosluktan daha yeni çıktım. Muhammed Emre bir görsen orada uyumaya başladı. Kadın diyor ki ay kıyamam, uykusu var bunun diyor.
Bak buna.
Dedim bunun uykusu var bayağı. O aslında bilerek gözlerini kapatıyor, biliyor musun? Birisi ona seslendiği zaman Muhammed Emre şey yapıyor. Oyun yapıyor konuşmamak için. O yüzden gözlerini kapatıyor.
Bu ne?
Bu ne?
Roket mi?
Bilmem, rokete benziyor ama ben tam olarak çözemedim.
Bu iyi işe geldi.
Bunu da Meryem Navaz çıkarttı değil mi?
Başka bir kitap.
Çöp için galiba. Ya da ne bileyim öyle bir şey işte.
Evet.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz evde. Eve gidiyoruz zaten. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz ama bakın yollar kapalı, trafik. Bilmiyorum neden. Biz de artık yanlış yönden gitmek zorunda kaldık. Aslında buradan böyle yanlış yön gitmek yasak ama işte mecburen. Allah'ım ya. Yol kapalı bakın. Ve o kadar sıkışık bir trafik var ki. Çok sıkışık, görüyorsunuz zaten. Bir sürü motor var, arabalar. Hay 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 hay. Bu nasıl bir trafik be kardeşim? Allah Allah. Biz buradan sapasağlam gidelim de inşallah. Sonra bir problem yok yani.
Kendi adına bir bandı.
Buradan da mı kapalı? Biz eve nasıl gideceğiz o zaman?
Aa, ben eve gideceğim.
Bakın. Her yer kapalı.
Evet. Aa, ben eve gideceğim.
İyi de nasıl gideceğiz? Sen daha işe gideceksin.
Aa.
Eve gidip yemek yiyeceğiz. Daha sonra sen işe gideceksin. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum görmüyorsunuz mu? O çekilin şu tarafa.
Ha teri khair.
Sinir etmeyin beni. Buradan geliyoruz. Vuracağınız mı bize? Ne yapacaksınız?
<laughs>
Geri zekalılar ya. Neyse bir şekilde eve varacağız inşallah. Eve gidince görüşürüz. Biz eve nasıl gideceğiz o zaman?
Aa, ben eve gideceğim.
Bakın. Her yer kapalı. Zar da olsa zor da olsa eve geldik arkadaşlar. Geldiğimiz gibi zaten yemek falan yedik. Bu arada ben yine rahatsızlandım. Neden rahatsızlandım bilmiyorum. Yani aslında gayet iyiydim. Ama yine böyle bir tansiyonum düştü. Yine ilacımı falan içtim. İşte vitamin şeyimi içtim. Biraz kendime geldim. Rana işe gitmedi ama dışarıya gitti. Bir işi varmış arkadaşıyla. Motorun galiba bir şeyi, birkaç şeyini yaptırması lazımmış. Oraya gitti. Ben de evi biraz zar zor toparladım. Çünkü sadece kahvaltı yapıp hazırlanıp cuma yıkılıp öyle çıkmıştık arkadaşlar. Çocuklar da bana yardım ettiler ama çocukların toplamasıyla ne olacak tabii ki de bulaşıkları falan yıkadım. Şöyle biraz size ortalığı göstereyim. Şöyle arkadaşlar, tabii ki de koltukları düzenleyemedim çünkü kendime gelemedim. Bu arada elim de biraz şey oldu. Elimde yara çıktı arkadaşlar, soyuldu. Oraya da bir tane bant aldım. Çok fazla sinek var arkadaşlar evde. Sinekler için ben ne yapabilirim bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben şimdi yeniden sinek ilacını yakacağım. Yaktıktan sonra da içerisini kapatıp biraz dışarıya çıkmak istiyorum çocuklarla beraber. İyi değilim ama biraz çıkacağım yani. Ha, yiyor, sinekler yiyor. Öyle bir yiyor ki gerçekten çok fena. Kızlar da dışarıda oyun oynuyorlar, çocuklar falan. Zaten televizyondan uzak dursunlar da başka bir şey istemem. Ya ne yapıyorsunuz ama biraz akıllı ya. Thoda akıllı karte na.
मम्मा जान, हमने एक प्लान बनाया। उनको हम लोग ना
İn aşağıya in. Niçe oturo.
इन इशारा के वाला नीचे उतरा।
Nerede bu çocuklar şimdi? Yine oyun oynuyorlar. Bir oraya koşuyorlar, bir buraya, deli ediyorlar beni. Sucu gelmişti. Su aldık marketten çünkü çok pahalıya şey oluyor arkadaşlar. Emre! Firoza! Bak Seyf Ali ile beraber. Neyse ben sinek ilacını yakayım da arkadaşlar. Biraz çocukları dışarıya götüreyim. Hatta Rabi yenge de sorayım. O da tamam derse biraz Sakine yengeye uğrayalım. Oğlum senin terliğin nerede? Heh, şükür terliğini giyip de çıkmışsın. Ben de dedim bizim deli galiba terliksiz çıktı. Emre! Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbim. Arkadaşlar sinek ilacını yaktım ve çıktık. Ev duman içerisinde oldu biliyor musunuz? Galiba ben dumandan rahatsızlandım dün, bilmiyorum ama bugün de aynı şey. Muhammed Emre benden önce gitti bile. Vahap abisiyle. Acu acu. Acu celdiyse. Sakin yenge diyecek ki şimdi bunlar nereden çıktı bu saatte? Bebeğe bak. Bebek arabası. Buraya da bir tane ışık olması lazım arkadaşlar.
Ne kuç arkadaşlar, şimdi Sakine yengelerden çıktık.
Evet
Biraz oturduk öyle. Rana da buraya geldi. Sen bir şeyin var senin sanki, ne oldu?
Ben ne var ya?
Bir şey var, ne oldu? Ha?
Bir şey yok ama yoruldum.
Var bir şey.
Uykum var.
He.
Bak.
Gift.
Bu benim hediyem mi?
आपका गिफ्ट आ गया।
O देखो ये भी आ गया।
Zohren भी आ गया।
चलो उड़ जा। गिफ्ट उतर जा।
चलो आ जाओ अरीज। चलो जी।
कह रहा फिरोजा के साथ जाना।
फिरोजा, फिरोजा आपके साथ आ रहा है बेबी। कह रहे हैं मुझे फिरोजा के पास जाना है।
दोहराना जा।
फिरोजा ही çok seviyor arkadaşlar.
ओए यहाँ पे लगी आ जा नहीं आ मैं।
चलो चले।
वो देखो।
राबिया भी नहीं आई अभी? आ रहा।
Sen söyle.
नहीं चले, आप नहीं आने? हाँ?
नहीं।
Kinda. कहना result.
Evimize geldik arkadaşlar. Bu arada gelirken bayağı yürüyüş yaptık. Sakine yenge bize yemek de yedirdi ama bizim Firozemiz yemek yemedi. Ben de işte mercimek yemeği vardı. Ben de dedim ne yiyeceksin? Omlet yap anne, omlet yiyeceğim dedi. Böyle soğan domates doğradım içine. Çok güzel bir omlet yaptım. Kokusu mis gibi geliyor gerçekten. Bunu normalde arkadaşlar dilimli ekmeğin içine böyle koyup yiyebilirsiniz. Mayonezleyip, ketçaplayıp. Bir tane de ekmek pişirdim Firoze için. Çünkü sadece o yemek yiyecek şimdi. Rana zaten gelirken meyve falan almış. Daha sonra da meyve yer. Bu arada parmağım bakın bayağı kötü oldu. Işığı kapattık çünkü dışarıda çok sinek var. Böyle küçük küçük, durun hatta size göstereyim. Şunun burada vardı böyle küçük küçük siyah siyah. İçeriye de geldiler o yüzden. Muhammed Emre nerede? Muhammed Emre benim telefonumla oynamakla meşgul şu an. Ariç Fatma yukarıda Biha ile oynuyor. Şimdi yemek yedireyim Firoze'ye, ondan sonra. Sen nasıl oturuyorsun Rana? He? Ne oldu? Senin neyin var? Senin uykun mu var? Yorgun musun? Yoksa sen birine mi sinirlendin? Anlamadım.
Uykum var.
गिराई ना, सीधा पकड़ी।
मैंने कर लिया open.
Open कर लिया। Arkadaşlar şimdi Firuze yemeğini falan yedi. Bu arada videoyu kim çekiyor biliyor musunuz? Ali İç Fatma. Diyor ki anne ben senin videonu çekerim. Sen bir gün bana demiştin ya sen bir gün videoyu çek diye.
मम्मा मम्मा वो भी बताओ कि मैं आपको बड़ी होके क्या करूँ।
Az önce Ali İç Fatma ile arkadaşlar Instagram'da çok güzel kıyafetler, giysiler gördük. Ali İç Fatma diyor ki anne ben sana hepsini büyüyünce çalışıp alacağım. Sen ne istiyorsan alacağım diyor sana. Terliklerin en güzelini, ayakkabıların en güzelini alacağım sana diyor. Bir de kendime alacağım diyor. İnşallah önce bir büyüyün, okuyun, sağlıklı olun. İnşallah Rabbim size çok güzel, hayırlı uzun ömürler, bereketli kazançlar nasip eder. Neyse arkadaşlar o zaman burada videomuzu kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bakalım bu videomuz nasıl olmuş Ali Fatma çektiği için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.
Güle güle.